Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle beraber arkadaşım DOĞUKAN'la beraber CraftRise'la Bedwars oynayacağız arkadaşlar. Evet, şu anda oyunumuz başladı.
Ya birisi oyundan çıktı ya.
Oyundan mı çıktı birisi? Ya hain ya.
Evet, üç kişi kaldık. Sarı iki kişi ama. Ben hemen rushlıyorum.
Tamam.
Emir al iki altın.
Ben de elmaslara gidiyorum.
Tamam. Ben hemen yatak sizde.
Yap.
Bayağıdır oynamayalı şey olmuş. Paslanmışım, yol yapamıyorum da.
<laughs> E aga, bayağıdır bir şey yapamıyorsan öyle olur herhalde.
Züm...
Anladın.
Anacığım.
Anladın. Evet arkadaşlar.
Aha yeşil var şurada.
Koş. Aldım dört tane elması. Ya abi bir şey diyeceğim. E, dört tane elmastan bir şey yapılıyor mu?
Aga bu bizim adam var ya. Keriz bu arada.
Vallahi öyle bir şey çok konuşmuş. Aa ya aga mesela em, em, hmm, kırmızılara saldırabiliriz.
Dur bir.
Onlar onların yatak daha iyi yapılmamış. Aldım beş tane elması. Umarım bir şey yapılıyordur.
Ben yeşillere gidiyorum.
Koş. Allah'ım bir bizim adam hala bir bir şey yapmıyor.
Hay Allah ya. Bu bir versus kaç? üç atıyorum.
Oha.
Abi ben ne yapayım ya?
Ya aga valla ben ben de elmasları şey yapıyorum.
bir versus üç atıyorum.
Valla bana
Adamın yaptığı yatağa bak birader ya. Valla ikimiz olsak daha iyiydi.
Vallahi yok yok o o, o şey yatağı ben yaptım ki. Keriz.
He.
<laughs> Manyak ya.
Oğlum bu ne, adamlar bize dalga geçiyor.
Aga
Ya bu hile ya.
kim?
Hakan
Hakan Çalhanoğlu burada.
yeşilden aga
On numara her yerde.
on numara her yerde.
Ee, şimdi ya aga bak gelmiş bana da şey atıyor ha, demir atıyor ha.
Aga sen hız. Ya işte keriz, ben onu diyorum.
Oha oha. O altında attı lan iki tane.
Bana da altın lazım. Şey demir zırh şey yapacağım.
He aga onun için on iki altın gerek.
Aga demir atıyor bu arada da.
Bana da attı. Ve ve benim canım yandı. Arkadaşlar. Tatiliniz nasıl geçiyor arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Yorumlara yazın. Bana demir attığı için demir benim kafama geldi ve felç ge- geçirdim.
Felç geçirdim.
<laughs>
Oğlum ortadaki zümrütleri yeşillerin hepsi alıyor.
Ver, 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 ver.
Elemanların yeşilin hepsi elmas al, elmas olmuş.
Oha aga yeşiller bu arada aldı çok pis.
Ya bu ne birader ya.
Vallahi ya ya aga he, ya aga hem şey o onlara bak hem de bizim şeye bak ya takıma.
Ne haber? Ya Allah belanı ya. Yemin ederim ki hile ya.
Aga aga yeşiller geliyor, yeşiller geliyor. Kırdı. Al işte. Bizim adamlar abi bizim bizim adam çok kötü.
Ya of. Ya vallahi sana bir şey diyeyim mi? O adam olmasa daha güçlüydük birader.
Vallahi yani.
Welcome to the underground.
Bir gram işe yaramıyor.
How are you born? If you wanna look around, guy was your ball.
Ne oldu?
Ya aga Allah var ya. Wake up with the back yapıyor. Onu çekiyor. <laughs>
Aga ne diyor?
Ne bileyim oğlum. Vallahi adam <laughs> oğlum ne oluyor lan? Ya aga.
Keşke benim de kulaklığım olsa ya.
<laughs>
Aga ben direkt rushlıyorum. Aga alın size altın.
Allah Allah, çok komik değil mi? Oha, o kadar komik ki ölmekten
Ben rushlar.
Dur dur dur. Bekle.
Düşüyordum.
Oğlum. Yatağı yapsan.
Yo.
Altımı kırıyor.
Habeş manyağı, yemin ediyorum Habeş manyağı ya. Ya oğlum illaki yatağı ben yapacağım.
Ya yolu yapıyorum adam altımı kırıyor.
Ya kardeşim yap ya. Yap yap. Yap yap hadi çalış az.
Kesin. Habeş manyağı.
Sana demiyorum.
Yok şey san.
Ya ne kadar troll bir ekipteyim ben ya.
Vallahi.
Ya oğlum yeter ya, yeter ya.
Lan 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 lan. Lan ne, ne yapıyorsun?
Ya bana da aynısını yapıyorlar.
Ya oğlum ne yapıyorsun lan, ne yap? Ya abi bu ne ya?
Aga reportlayacağım ben.
Abicim blok lazım, blok blok.
Vallahi bir şey diyeceğim.
Biliyormaz beni.
Ağla. Bu şey şu anda bütün yaptıklarını her şey e, videoda, biliyor musun? Şu anda video çekiyorum ve daha sonra belki belki gideceğim bunu adamlara atacağım. Göreceksin sen. Şu anda şu anda her şey kayıtta aga.
Bunu da reportlayacağım. O görecek.
Aa.
Ya şunu böyle alacaksın, aşağı fırlatacaksın bunu böyle.
Vallahi aga. Report sıfır alttan tire akılla alttan tire sıfır. Allah.
Aga ne diyorlar?
Ya aga yok şey e, gelmişler, birisi osuruk sesi çıkartıyor, birisi şu bir şeyler yapıyor.
İkisi de gerizekalı.
Vallahi ikisi de gerizekalı ha.
Aga yol yapıyorum, altımı kırıyor elemanlar.
Ya ay mallar ki bunlar. Baksana.
Ya toksik işte, ne bekliyorsun?
Ya Allah. Allah.
Gel. Gel.
Ya aga bu ne ya? Ya yeter ya. Ay, ay, ya şu ya valla. Ben şey valla ne oluyor aga bu.
Ya birader yeşili kıracağım.
Bunlar valla ba bayağı bir şey kaşınıyor ha. Vallahi kaşınıyor.
Ah, çok kişiler. Allah kahretsin ya. Ben bu yeşili kıracağım.
A öldüm.
Ya al işte ya.
Ya Allah'ım.
Ya yaptıklarına bak ya.
Aga yolu kırıyorlar Allah'ım ya. Yolu kırıyorlar aga.
Aga ben bunu reportladım. Reportladım, sen de reportla.
Ben de yaptım ki. Hain herifler size.
Ya.
Salaklar ya.
Neyse en azından bu kayıt altı, altında. Bunu CraftRise'e şikayet etsek var ya.
Harbiden oğlum. Bütün yaptıklarınız videoda biliyor musun?
Aa, hadi bu.
Şu anda bütün yaptıklarınız videoda.
Eee videoda olsun, biz ne yapalım?
Aga ne diyor?
E video.
Oh öldü. Aga ben bunlardan hıncımı çıkarmaz mıyım? Bak şimdi.
Aga bekle. Alsana şeyi lan.
Aga sen elmaslara doğru bir yol yapsana. Şu fırını birazcık daha hızlandıralım.
Bak. Baksana oğlum adamların yaptıklarını. Vallahi yani Amadox bunlar da bayağı bir şey kaşınıyor.
Ya gerçek hayatta göreceksin, yumruğu yapıştıracaksın şunlara.
Harbiden oğlum. Ya aga yani gideceğim bunu da çakacağım ağzına bir tane. Görecekler günlerini. Şerefsizler. Vallahi yeter ya. Aa oğlum yanlışlıkla şey aldım ya. Yanlışlıkla kılıç aldım ya. Üf. Şöyle abi hızlıca giden ben.
Şimdi bitti o.
Koş koş koş. Koş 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 koş. Lan. Ya bak vallahi yeter. Vallahi yeter.
Aga sana meteor attığını gördüm bak. Gördüm ben onu.
Gördüm.
Bu illa yol yapacak ki. Ben bunu böyle uçuracağım.
Al, al işte aga.
Aa!
Zan. Ne oldu lan? He ne oldu? Adam olsunuz böyle oğlum.
Ben şu anda oyunu saldım. Bunları öldürmek peşindeyim.
Vallahi.
Kardeşim bak benim anti anksiyetem var, anlıyor musun?
Allah Allah. Öyle mi? Benim
Yere düşmüş aynen.
Ya kardeşim Allah öyle
Ya sen görmedin mi benim meteor attığımı?
benim bir
artık şunu.
kokum var.
Ya kardeşim kill yourself.
Allah'ım ya vallahi yeter. Vallahi yeter. Yani illaki söyleyeceğiz lan bunları. Al işte adamlar gelmiş. Ya yürü git lan sana. Gel lan buraya gel gel.
Sen, sen de gel, sen de gel, sen de gel, sen de gel.
Gel lan gel lan gel lan gel lan.
Emir öldür lan. Helal lan sana.
Öldürdüm. Adam olacağız. Bir dakika ben şimdi bir şey alayım aga. Ateş, ateş şey alayım topu.
Ben aldım.
Ben de aldım aga. T N T'de sekiz var.
Aga A F K taklidi yapacağım ben.
Ne?
A F K taklidi yapacağım.
Tamam.
Oğlum ben A F K dedim diye dokuz dakika susturulma yedim amına.
<laughs>
Oğlum. <laughs> A F K'yım dedim dokuz dakika şey susturulma yedim.
Aha aga. E, dört tane elmas aldım ben. Aa! Yap.
Allah'ım ya Rabbim.
Ya aga ka karşı adam.
Zor düşürdüm onu, düşürdüm onu. <laughs>
<laughs> Ne oldu lan? Ne oldu ağla? Ne oldu ağla? Ha, ne oldu ağla? Ne oldu, düştün mü lan? Ha, ne oldu ağla? Ne oldu ağla? Ha?
Şimdi birazdan bunu da düşüreceğim.
Düşür aga, düşür düşür. Hepsini düşür. A- adam olsunlar bari. Hain herifler.
Aa, oyundan ayrıldı ve eğlendi diyor. Aga!
Ha?
Galiba banlandı oyundan.
Bir, bir şey diyeceğim aga, inşallah alırsın kırmızıyı.
Yes. Aga imkan yok.
Dur aga, ben, ben şey bakıyorum be.
Ben bu salaklar yüzünden hiç gelişemedim ki.
Harbiden ya aga, ben, ben almışım dört tane elması, adamlar geliyor bana ateş topu atıyor.
Adam nerede ki?
Ya ya aga a, a, adam e, ye, yeşillerin base'inde şu, şu anda aga e, bir tane de e, elmas seti var.
Oo, büyülü mü?
Büyülü.
Eyvah birader.
Ya ya ama e, ya ama e, kılıcı şey değil. Bak şey şurada şurada.
Oğlum. İksir içti.
İşte. Görünmezlik içmiş.
Kaç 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 kaç. Elmas set çekeceğim dur.
He ya şey e, şu, şu anda adam şurada şurada.
Zümrütüm var ya kendi.
Arkanda hemen. Arkanda hemen geliyor geliyor geliyor. Nerede? Dur dur bakıyorum ben. Ha aga adam şu anda şurada şurada geliyor geliyor. Geldi geldi.
Gördüm. Aga yok, imkan yok, alamam ben.
Ya aga vallahi.
Ya ben bu adamı alırdım.